Balıkesir'de mühimmat fabrikasında patlama oldu. on iki insanımız hayatını kaybetti. Belki de e, sayı artacak maalesef. Kaza olabilir mi? Elbette olabilir. Ama adı üstünde. Mühimmat. Mühim bir konudur yani. iki bin on iki yılında mesela bu Suriye'ye burnumuzu soktuğumuz yıldı. Otorite boşluğundan faydalanan P K K yıllar sonra Kuzey Irak'tan Kuzey Suriye'ye geçmişti. Bunlara karşı da Türkiye tarafından Özgür Suriye Ordusu filan kuruluyordu. Bum! Afyon'da kara kuvvetlerimize ait cephanelik patlamıştı. yirmi beş askerimiz şehit olmuştu. Hatta hatırlarsınız A K P'nin bakanı gayet böyle pişkin pişkin Hindistan'da, Pakistan'da olur böyle şeyler filan demişti. Ve şimdi gene Suriye'de işler karışık. Gene P K K'ya karşı Özgür Suriye Ordusu falan ve gene bum. Hindistan'da, Pakistan'da olur böyle şeyler deniyor ama adı üstünde mühimmattır yani. Mühimdir. Hele ki bu mühimmat fabrikasının sahibi Suriye'yi fethettiğimizi anlatan böyle A K P yandaşı en büyük yayın organlarının sahibi ise daha da mühimdir.